Değerli yatırımcılar, İstanbul Çatalca İzzettin'deyiz. Toplamda 16 dönüm iki parça arazilerimizi görmek için İzzettin Mahallesi'ne geldik. 9160 metrekare ve 7028 metrekare arazilerimizin yüz ölçümü. 9160 metrekare arazimiz yola 50 metre mesafede, 7028 metrekare arazimiz yola 200 metre mesafededir. Suat Bey, arazilerimizin konumu tam olarak nerede?
Şu an öyle bir konumdayız ki bakın buradan baktığım zaman hemen şurası Çatalca merkez. Orayı görebiliyorum. TÜYAP Fuar Kongre Merkezi'ni görebiliyoruz. Beylikdüzü'nü görebiliyoruz.
Çok güzel.
Havalimanına 20 kilometre. Etrafımızda zaten yapılaşma gördüğünüz gibi hem şehrin yanı başında hem doğanın içinde. Harika bir konumda yerimiz. Bakın Avrupa Otoyolu'nu görüyoruz. Yani her şeyin ortasında harika bir doğada inanılmaz bir yatırım fırsatı.
Siz de değerlendirmek istiyorsanız aşağıya ve açıklamaya bırakacağım numaradan bize ulaşabilir, detayları isteyebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.